Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak, beni yak, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahını söndürelim. Beni yak, beni yak, beni hapset, içine çek bebeğim.
Ya buluşalı değil mi? Yine süslenmiştim, püslenmiştim, gelmiştim bir cuma ya da cumartesi akşamı. Ah çocuklar nazara geldim, hain insanlar nazar etti. Bugün normalde full altın renkli bir elbise giyecektim. Fermuarı patladı. Az ye kızı derler adama, değil mi? Evet. Bir de sürekli uçaktayız falan ödem yapıyor. Fermuar patladı. Sonra bugün böyle taşlı tuşlu bir elbise almıştım. Giydim. Dedim ki bunu giyeceğime ben donla çıkayım. Her yerim meydanda. Sonra en son bunun fermuarını kapatmaya 5 kişi yeltendik, kapattık ya. Gerçekten donla çıkacaktım. Dedim hani samimiyettir İrem Derici'den bu kadar da değil. Az önce de kulisten buraya yürürken ayağımı güzel tekme attım yürürken. Ayağım, sağ ayağım şu an kanıyor ama buna inat daha çok eğleneceğim. Bugün burada çok büyük anılar biriktireceğim. Hiç umurumda değil. Yarın sabah göreceksiniz İrem Derici Bursa'da ayağını kırdı diye.
Bükeceksin boynunu güller gibi sararım, acemi balık gibi ağlara dolanır. Pişman da olsan, kapında yatsan, tarih bile yazsa, kimin umurunda? Bükeceksin boynunu güller gibi sararım, acemi balık gibi ağlara dolanır. Pişman da olsan, kapında yatsan, tarih bile yazsa, kimin umurunda?
Falan giriyoruz. Çünkü biliyorum ki memlekette benden delilerin olduğu tek yer burası. Mesela bir deli bekarlığa vedasını buraya gelmiş. Kızları almış, karıların hepsi simsiyah giydirmiş, yastalar arkadaşları evleniyor diye. Sen evli misin? Yok. İnanılmaz güzelsiniz hepiniz bu arada. Yok, benim her yerim estetik. Ne zaman düğün? Haftaya cumartesi. Güzel. Ne kadardır flört ediyorsunuz, berabersiniz? 1,5 sene. Güzel. Benim gibi mallık yapma. Tabii ben 5. ayda git hemen koş koşa. Sen ne sen? Yok bekarlar. Gel sen benim yemeğe gel.
Neymiş? Kaplıca'dan geldim senin için. Kaplıca'dan geldiniz benim için. Gencecik insanlar Kaplıca'da ne işiniz var ulan? Ha baba sülüklü gördü. Neyse dur konuşalım biraz şarkı söyleyeyim. Benim çenem durmaz yoksa ben. Beni unuturlar mı? Tabii ki unutabilirler ama her zaman her hayatına girdiğim insana bir kağıt kesiği bırakırım. Çünkü benden güzeli çok. Benden uzunu çok, daha zayıfı çok, daha fiti çok, böyle dimdik kalçası çok, zengini çok. Efendime söyleyeyim. Ama bir şey diyeceğim, benden daha eğlencelisi yok. Yok yani. Ha bir de ben halay kolaylaştırırım biliyor musun? Çünkü ben Mahmut Tuncer'im. Bir de kız ne oluyor bana? Hayat kolaylaştırırım. Çünkü herkesin derdi kendine. Herkesin çok derdi var.
Çizilmemiş olsaydı bu filmi canım acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.